Herkese merhaba. Bugün sizlere muhteşem bir pilav tarifim var. Mutlaka denemenizi öneririm. Öncelikle pilav tencereme 2 yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. 3 yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Öncelikle yağımızı eritelim. Daha sonrasında da yıkamış olduğum pirincimi ekliyorum. Ben 1,5 su bardağı kadar ölçü kullandım. Güzel bir sonuç alabilmek için detaylı bir şekilde izlemenizi öneririm. Pirinci ekledikten sonra da pilavımın tane tane ve beyaz pişmesi için şöyle 12 damla kadar limon ekliyorum. Yine aynı şekilde beyazlığını koruması için, tane tane olması için bir tane de küp şeker ekliyorum. Daha sonrasında da pirincimi yaklaşık 3 dakika kavuruyorum. Ben pirinç pilavı yapacağım zaman daha öncesinden suya ıslamıyorum. Bunu da belirtmek isterim. Ne kadar ölçü kullanacaksam kaseme ekliyorum. Sonrasında da nişastası geçene kadar 2-3 sefer yıkıyorum. Tavuk suyu elde edebilmek için de 2 tane but kaynattım. Suyunu pilavımda kullanacağım. Etini de sonrasında didikledikten sonra da servis yaparken üzerine ekliyorum. Kavurma işlemim bitti. Tavuk suyunu öncesinden süzdürdüm. 2 su bardağı olarak tavuk suyu, 1 su bardağı da normal su ekledim. 1 tatlı kaşığı dolusu da tuz ekledim. Karıştırıyorum. 1 su bardağı da haşlanmış nohut ekleyelim. Daha sonrasında da kapağını kapatalım. Kaynayana kadar normal ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte suyunu çekene kadar pişirelim. Bu kısımlarını atlatarak gösteriyorum. Çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Görmüş olduğunuz gibi suyunu tamamıyla çekti. Ocağımı kapatıyorum ve üzerine havlu peçete kapatıp 15-20 dakika dinlendiriyorum. Tane tane ve gerçekten muhteşem bir pilav oluyor. Kesinlikle de denemenizi öneririm. Servis tabağına aldıktan sonra üzerine karabiber eklemeyi unutmayın. Bu tarifimiz sokak lezzetidir. Mutlaka tadına bakmışsınızdır. Evde de yapabilirsiniz. Sayfamı takip almayı unutmayalım. İzledikten sonra lütfen beğeni ve yorum bırakalım. Hoşça kalın.